Ya Barış Alper'i yanlış pas tercihi, gol kaçırması, ne bileyim saha içerisinde bazen modunu düşük gördüğümüz anlar vardır. Galatasaray'ın şampiyon olduğu dönemde de. Fakat Barış Alper'in koşma konusunda, saha içerisindeki mücadele konusunda, oraya koyduğu enerji konusunda çok eleştirdiğimiz maçlar yoktur. Bazı pozisyonlar, bazı koşu mesafeleri, bazı yerlerde gösterebileceği refleksler ve ben buna katılıyorum. Yani o eski bildiğimiz lige başlayan Barış şu anda kendisine de sorsan herhalde yoktur diye düşünüyorum. Aynı şeyi söyler. Ya evet, birazcık sanki bende bir düşüş var gibi. Bilmiyorum, bu transfer süreci onu psikolojik olarak etkilemesi gayet doğaldır. Genç çocuklar Barış Alper'e yönelik o tepkileri ana sebebi para olmamalı. Evet, Barış Alper şu anki mevcut formunu yukarıya çekmeli. En azından o koşmaları, en azından o takım savunmasına yardımı, en azından o ikili mücadelelerdeki vazgeçmez, Barış Alper yıkılmaz o manzaralarını tekrar tekrar yaşatabileceği günlere ulaşması gerekir.